Herkese merhaba. Bugün hepimizin zaman zaman yaşadığı çok basit bir hisle, susuzlukla yola çıkacağız ama sonu oldukça şaşırtıcı bir yere varan tıbbi bir gizemi aralayacağız. Şöyle bir düşünün, bir türlü geçmeyen bir susuzluk hissiyle boğuşuyorsunuz ve sürekli tuvalete gitmek zorundasınız. Aklınıza gelen ilk şey ne olur? Muhtemelen acaba şeker hastası mıyım dersiniz. Peki ya test yaptırdınız ve kan şekeriniz tamamen normalse, işte o zaman denklemde başka bir bilinmeyen var demektir. Belirtiler aslında çok açık ve bir o kadar da yorucu. Ne kadar su içerseniz için bir türlü dinmeyen o yoğun susuzluk hissi. Bu his yüzünden günde defalarca, hatta inanılmaz miktarlarda idrara çıkma. Öyle ki idrarınız artık tamamen su gibi berrak bir hal alıyor ve hatta geceleri uykunuzdan uyanıp tuvalete gitmek zorunda kalıyorsunuz. Peki, madem sorumlu şeker değil, o zaman suçlu kim? Gelin bu sorunun cevabını bulmak için vücudumuzun bütün su dengesinden sorumlu olan o mikroskobik yöneticiyle, yani su şefiyle tanışalım. Karşınızda antidiüretik hormon ya da kısaca A D H. Tıpkı bir orkestra şefi gibi vücudun su dengesini yöneten kimyasal bir elçi. Beynimizin derinliklerinde üretilip çok kritik bir görevle yola çıkıyor. Suyu boşa harcama emrini vermek. Sistemin işleyişi aslında inanılmaz derecede basit ve bir o kadar da etkileyici. Vücudunuzun suya ihtiyacı olduğunu beyin anında fark ediyor. Hemen A D H sinyalini yolluyor. Bu sinyal kan yoluyla böbreklere ulaşıyor ve böbrekler de emri anında uygulayarak o değerli suyu vücutta tutmaya başlıyor. Sonuç mu? Daha az idrar üretiyoruz ve su kaybını önlüyoruz. Bu sistem biz farkında bile olmadan her gün milyonlarca kez tıkır tıkır işliyor. Ama peki ya beyinden gelen o hayati sinyal kaybolursa ya da sinyal gönderilse bile böbrekler bu mesajı almazsa ne olur? İşte o zaman her şey tepetaklak oluyor. İşte en büyük kafa karışıklığı da tam burada başlıyor. Çünkü iki durumun da isminde diyabet kelimesi geçiyor. Ama aslında birbirinden gece ile gündüz kadar farklılar. Halk arasında şeker hastalığı diye bilinen diabetes mellitus'un olayı tamamen kan şekeri ve insülin hormonu. Bizim konumuz olan diabetes insipidus'un ise şekerle uzaktan yakından alakası yok. Buradaki bütün mesele su dengesi ve A D H hormonu. Aslında bu iki hastalığın isimleri bize yüzlerce yıl öncesinden bir teşhis yöntemini fısıldıyor. Mellitus, Latince'de bal gibi tatlı demek. Çünkü eskiden hekimler bu hastaların idrarının şekerden dolayı tatlı olduğunu fark etmişler. Insipidus ise tatsız, yavan anlamına geliyor. Çünkü bu durumda idrarda şeker yok, sorun tamamen suyla ilgili. Peki bu su kaybı ne kadar ciddi olabilir? Şöyle bir kıyas yapalım. Sağlıklı bir insan günde ortalama bir buçuk iki litre kadar idrar üretir. Ama A D H sisteminde ciddi bir sorun yaşayan bir kişi bir günde tam yirmi litreye kadar su kaybedebilir. Evet, yanlış duymadınız, yirmi litre. Bu neredeyse on katı demek. Vücut için ne kadar büyük bir şok olduğunu tahmin edebilirsiniz. Anlıyoruz ki diabetes insipidus aslında tek bir hastalık değil. Vücudun su dengesi sistemindeki bir arızanın dört farklı şekilde kendini göstermesi durumu.
Bu tablo durumu çok güzel özetliyor. Bakın, dört farklı senaryo var. Ya beyin yeterli A D H sinyalini üretmiyor ki bu en sık görülen durum, ya böbrekler inat edip bu sinyale cevap vermiyor, ya da beyindeki susuzluk merkezi bozuluyor ve kişiyi sürekli su içmeye itiyor. Hatta bazen hamilelik sırasında ortaya çıkan geçici bir durum bile olabiliyor. Bu arızaların arkasında pek çok neden yatabiliyor. Geçirilmiş bir kafa travması, bir beyin ameliyatı, o bölgedeki bir tümör, genetik yatkınlık, hatta lityum gibi bazı ilaçların yan etkileri. Bazen de böbreklerdeki bir hasar buna yol açabiliyor. Ve bazı durumlarda tüm araştırmalara rağmen net bir sebep bulunamayabiliyor. Peki, vücudun bu hassas su ayarı bir kere bozulduğunda tekrar o mükemmel dengeyi nasıl yakalayabiliriz? Çözümü var mı? Neyse ki evet, çözümü var. Doktorlar yapacakları kan ve idrar testleriyle, gerekirse beyin M R'ıyla sorunun kaynağını tam olarak saptayabiliyorlar. Ve özellikle sinyalin beyinden gelmediği durumlarda desmopresin adı verilen sentetik bir hormonla eksik olan o sinyal dışarıdan takviye edilebiliyor. Çünkü en nihayetinde bütün amaç bu. Homeostaza, yani dış dünyada ne tür fırtınalar koparsa kopsun, vücudumuzun içindeki o hassas dengeyi korumak. Vücudumuzun hayatta kalmak için sürekli olarak çabaladığı o mükemmel uyum hali. Tabii bu durum için tıbbi tedavi şart olsa da genel olarak su dengemizi desteklemek için yapabileceğimiz şeyler de var. Örneğin B altı vitamini hormon üretimini desteklerken magnezyum da hormonun daha etkili çalışmasına yardımcı olabiliyor. Ama burada çok önemli bir uyarı var. Denge her şeydir. Aşırı su içmek de en az susuz kalmak kadar tehlikeli olabilir ve su zehirlenmesi dediğimiz ciddi bir duruma yol açabilir. Sonuç olarak vücudumuzun bu inanılmaz su dengeleme mekanizması her gün sessiz sedasız gerçekleştirdiği sayısız mucizeden sadece bir tanesi. Bu da insanı düşündürüyor, değil mi? Şu an biz burada konuşurken vücudumuzun içinde haberimiz bile olmadan daha ne gibi dengeleme harikaları yaşanıyor.